Herkese selam millet. Umarım herkes iyidir. Yepyeni bir videodan daha herkese merhaba. Bugün akvaryum odamdayım. Bir süredir akvaryum odası ne durumda sizlerle paylaşmadığım için şimdi bir akvaryum odası atacağız. Şu an biliyorsunuz kış dönemi öncesi, yani bizim daha çok akvaryumlarla ilgilendiğimiz sezonun öncesi. Bundan dolayı da akvaryum odası birazcık boş. Yani gelecek projelere hazır durumda. Ben de akvaryum odasının şimdiki durumu ve önümüzdeki dönemde neler yapacağımla ilgili birkaç tane fikrim var. Onları paylaşacağım sizlerle. Ayrıca önümüzdeki dönem planlarında kararsız kaldığım birkaç nokta var. Onlarla ilgili sizin görüşlerinizi de izleyeceğim. Hadi gelin şimdi sizlerle birlikte kısa bir akvaryum odası turu atalım. Akvaryum odasına girer girmez arkadaşlar bu sol tarafta eskiden 120 45-45'lik bir akvaryum vardı. Bildiğiniz üzere ben o akvaryumu ofise götürdüm. Şu an burada bir tane 60-50-40 ölçüsünde bir akvaryum var. Uzun süredir aklımda olan bir WALSTAD metotlu akvaryum projesi var arkadaşlar. Onu yapmayı planlıyorum. WALSTAD metodunda doğal ekolojik bir yaşam ortamı oluşturuyorsunuz. Karbondioksit sistemi kullanmadan, filtre kullanmadan, ısıtıcı kullanmadan bir habitat inşa ediyorsunuz. Ve bu habitatı filtre vesaire olmadan sürdürülebilir bir şekilde idare ediyorsunuz arkadaşlar. Uzun süredir aklımda olan bir metot. Şu ana kadar hiç denemedim. Bu tankta onu denemeyi planlıyorum. Güzel bitkili bir tank olacak. Az canlı olacak içerisinde. Fakat filtre vesaire olmadan doğal bir habitata akvaryum odama taşımayı planlıyorum. Bunun yanında ekipman arabam var. Stüdyo ışığı var. Burada küçük bir masaüstü nano tank var arkadaşlar. Boş şekilde duruyor. Aklımda bir beta olayı var. Girsem mi girmesem mi emin değilim. Yani beta üretimini şu ana kadar çok heveslendim. Hiç denemedim. Şu masamın köşesinde bu boş alanda bir beta üretimi denesek valla hiç fena olmaz. Aklımda kalmaz. Bayağı da heveslendiğim bir proje. Belki onu gerçekleştirebiliriz. Burası çalışma istasyonu. Videoların editlendiği alan. Bunun yanında bir tane daha 60-50-40 ölçüsünde tüm ekipmanlar hazır bir akvaryum daha var. Sıkı takipçiler hatırlar. Daha önceden bir Tanganyika kayacıl kabukçul projesi vardı. Onu gerçekleştirme planım var bunda. Belki bu kış döneminde Tanganyika kabukçul, kayacıl böyle iki koloni tarzında cikletlerden besleyebiliriz. Tanganyika'ya giriş yapabiliriz. Daha önce hiç girmediğim türler bunlarda. O yüzden bu Tanganyika olayında bu tankta da biraz hevesim var, heyecanım var. Onu gerçekleştirmeyi planlıyorum. Onun yanında yine ekipmanlarımın, ıvır zıvırlarımın olduğu bir tane dolap var. Üstte yine yedek malzemeler, yemler, işte havlular, fileler vesaire kullandığım malzemeler var. Bunun yanında bir tane 50-30-30 olması lazım. Güzel bir tank var. Bu tankta daha önce çok proje yaptık hatırlarsınız. Karidesler vesaire besledik. Şu an bu akvaryum boş. Sadece 3 tane hemen şurada görebileceğiniz sarı ateş, neon, karides var içerisinde. Bu akvaryumun ömrü birazcık doldu gibi arkadaşlar. Hani boşalttım. Şu an filtresi falan çalışıyor ama aklımda böyle özel cins güzel bir lepistes yapsak bitkili. Tam lepistese de uygun olur. Keyifli bir tank olur. Bu fil kulakları falan bayağı son dönem iştahımı kabartıyor açıkçası.
Belki buna canlı doğuran lepistes tarzı bir şeye başlayabiliriz. Bayağı da güzel olur, izlenir de. Sizin de önerileriniz varsa lütfen aşağıya yazın. Şimdi gelelim arkadaşlar ahşap akvaryum setimize, iki katlı akvaryum setine. Hemen bu sağ üstteki tanklardan başlayalım. Bir süredir boşlar. Tankları temizledim. Işıkları, filtreleri falan hazır durumda. Bir şey mi üretmeyi denesek, değişik canlılar mı beslesek? Gerçekten şu 3 tankla ilgili hiçbir fikrim yok şu anda. Aynı ölçüde hepsi kuzu gibi yan yana yatıyor. Ne beslesek ne yapsak hiç bilemedim. Bunun altında bir tane 60-40-40'lık bir tankımız var. Daha önce Pleko Güney Amerika tankı olarak kurmuştuk. Şu an boş. Özellikle ön kısımları boşalttım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arka kısımlarda sazlar vesaire var. Burada da 3 tane melek balığım var. Koridoraslar var. Pandakoriler var. Ve Santa Maria Endler balıkları var arkadaşlar. Şu an formda bir tank değil. Sadece elimden çıkartmak istemedim. Balıkları ağırladım. Keyifli bir tank. Bu aralar panda çöpçü balıklarını besleme konusunda birazcık üstlerine gidiyorum. Çünkü daha önce hep baskılandılar. Yani saykalarla beslendiler, rainbow'larla beslendiler. O yüzden besin konusunda birazcık sıkıntı yaşadılar. Şu an üst tarafta yüzen balıklar daha küçük ölçekli balıklar olduğu için yemi de bu ara ben birazcık fazla kaçırıyorum kasten ki daha iyi beslensinler diye. Bu sebeple enerjileri ve keyiflerinde bayağı bir gelişme var. Gördüğünüz gibi kıpır kıpırlar. Bu tankla ilgili yakın gelecekte bir planım yok. Belki aklıma bir fikir gelir. Tekrar değiştirebiliriz bu tankı. Bunun yanında 100 santimlik bir akvaryum var arkadaşlar. Görüyorsunuz daha black, siyah bir akvaryum. Bunun içerisinde de sayıkalar var. Benim sayıka ciklet çiftim ve yavruları var. Bu yavrularla çok fazla ilgilenemedim. Bu sebeple gelişimleri birazcık farklı oldu. İyi gelişenler var, zayıf gelişenler var vesaire. Şu an sayıkalar çok gündemimde olan canlılar değiller. Ha belki sayıkalara tekrar çifte güzel bir tank kurabilirim. Aynı buradaki gibi. Bayağı da mutlu olurlar buradaki kumlu tank gibi bir tanka geçerlerse. Veya tekrar üstteki tanklardan alabilirim. Bu tank da boştu. Sayıka cikletler rahat bir şekilde yüzsünler, gelişsinler diye buraya yerleştirdim. Şimdi gelelim arkadaşlar sizlere Channa, Limbata, yılanbaşların günlüğüne. Görmüş olduğunuz 3 tankta arkadaşlar Channa, Limbatalar var. Bu alttaki tankta bir çift var arkadaşlar. Buradaki çift üstteki tanklardan birindeydi. Bu küçük olan tanklardan birindeydi. Bu sol taraftaydı. Gayet güzel anlaşıyorlardı. Diğerlerine nazaran beraber takılıyorlardı. Hiç agresif bir durumları yoktu. Fakat bir yavru deneme, çift şekilde hareket etme gibi bir gözlem almadım. Bundan dolayı da bu arkadaşları aşağıdaki bu büyük tanka indirdim. Belki burada ortam değişince bir çiftleşme belirtisi, tetikleme falan olur diye düşündüm ama ne yazık ki hiçbir belirti yok. Çift oldukları konusunda da eskisi gibi sıcak düşünmüyorum. Muhtemelen iyi anlaşan iki arkadaşlar, pek çift gibi görünmüyorlar arkadaşlar. Bunların haricinde de şimdi sağdaki tankta 2 tane, soldaki tankta da 3 tane Channa Limbata var. Bu 5 balık sağdaki buradaki akvaryumdaydı. Ben bu aşağıdakileri çift tutturayım, uğraşayım, işte yavru alayım falan derken bu 5 tane çanlalık kalabalık tankta bu iki arkadaş Gördüğünüz bu iki balık çift tutmuşlar, yavruları çıkartmışlar ve diğer 3 tane balık büyük yetişkin channa limbata yılanbaşlara karşı yavruları koruyorlar, hayatta tutmaya çalışıyorlar falan. Aşağıdaki arkadaşlar da keyfine keyif yapıyorlar fakat henüz bir tık yok. Hemen ben bu durumu fark edince tabii ki bunları ayırdım. Diğer 3 arkadaşı buraya aldım. Bunlardan da bir çift çıkartmaya çalışıyorum işte. 3 tane burada var. Alttaki ikiliyle de kısa bir süre sonra tekrar aynı tanka koyup işte bir çift daha çıkartabilir miyim diye deneyeceğim. Ama bu arkadaşların çift tutması, yavrulaması beni gerçekten çok mutlu etti. Yavruları şöyle birazcık daha size göstermeye çalışayım arkadaşlar. Gerçekten çanlalardan yavru almak, bu yavruları izlemek, gözlemlemek ve ebeveynlerinin onları nasıl büyüttüğüne şahit olmak efsane duygular. Sizlerin de bu duyguyu tatmasını çok isterdim. Biliyorsunuz daha önce 150-160'a yakın channa limbata büyütmüştüm. Şimdi bunlar benim ikinci batınlarım. Umarım bunları da sağlıklı bir şekilde büyütüp erişkin boya getireceğim. Anne ile baba oldukça uyumlu. Hiçbir agresif tavırları yok. Önceki çiftimde baba çok koruyucuydu ve anneyi öldürmüştü hatırlarsınız. Fakat bunda şu ana kadar hiçbir problem yok. Yavruların başında zaten çanlalarda biliyorsunuz erkek duruyor. Erkek ilgileniyor. Dişi etrafta daha çok koruma görevinde. Fakat tank boş olduğu için şu an hiçbir stresleri yok. Anne ve baba birlikte yavrularını büyütmeye odaklandılar. Yılanbaşların güncel durumu da böyle arkadaşlar. Akvaryum odası da boş tanklarla yeni projelerine hazır bir durumda kış dönemine giriyor. Şu an elimde 5-6 tane, hatta şu sayıkaları da sayarsak 7 tane boş tank var. Yapılabilecek çok proje var. Aklımdaki projelerden birisi Walstad, diğeri de Tanganyika Akvaryumu. Umarım sizler de yorumlar bölümünde bana destek olur. Güzel fikirler bulursunuz. Bu sezonda, bu kış döneminde güzel dolu dolu geçiririz. Şimdilik sizlerle paylaşacağım şeyler bunlar arkadaşlar. Akvaryum odasının durumu da böyle. Sonraki projelerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.